Sezonun açılmasıyla birlikte lüks yolcu gemileri Marmaris Limanı'nı ziyaret etmeye başladı. Marmaris Liman İşletmeciliği yetkililerinden alınan bilgiye göre Kuşadası'ndan gelen kruvaziyer limanın büyük rıhtımına yanaştırıldı. Gemide çoğu İngiliz, 1233 yolcu ve 526 personel bulunduğu belirtildi. Gümrük işlemlerinin tamamlanmasının ardından gemiden inen turistler Yat Limanı, Kordon ve Atatürk caddelerinde gezerek ilçeyi tanımaya çalıştı. Bazı turistler Marmaris Kapalı Çarşısı'nda alışveriş yaparken bazıları ise günlük turlara katılarak çevredeki tarihi özelliklere ve doğal güzelliklere sahip yerleri ziyaret etti. Öğlen saatlerinde sahildeki kafeterya ve restoranlarda oturarak güneşlenen yolculardan bir kısmı öğleden sonra yağışın etkili olması üzerine gemilerine geri döndü. Liman yetkilileri 250 metre uzunluğunda ve 33.930 gross ton ağırlığındaki geminin zaman zaman Marmaris'i ana liman olarak kullandığını, seferlerine sezon boyunca devam edeceğini belirtti. THOMSON CELEBRATION gece saatlerinde Mısır'ın Alexandria limanına gitmek üzere Marmaris'ten ayrılacak.